Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda çok önemli bazı detaylardan bahsedeceğim. Oyuncuların resmini kullanarak analiz videosu yapmaya devam ediyorum. Desteğinizi bekliyorum. Yaman kaçırıldı ve İdris yaptığı şeytani planı uygulamaya başladı. İdris'in planı bozulsun. Seher ve Yaman birlikte hayalini kurdukları o kocaman büyük aileye kavuşsun. Kötülük, acı, gözyaşı görmekten yorulduk. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Bazı arkadaşlarım sezon finaline kadar Yaman'ın kurtulmayacağını söylüyor. Şimdi hatırlayalım. Seher ve Yaman'ın Luna Park'ta çekilmiş resimleri var. Bu da bize Yaman'ın kısa süre sonra kurtulacağını gösteriyor. Emanet dizisinin final tarihinin 24 Haziran'da olduğunu düşünüyorduk. Hatta daha önce sizlerle de paylaşmıştım. Dizide zaman atlaması yaşanmadı. Yeni paylaşılan bilgi ve söylentilere göre Emanet dizisinin sezon finali tarihi 1 Temmuz'da olacak. Ben Ziya ve Çiçek'in düğün gününde büyük bir olay yaşanacağını düşünüyorum. Çünkü Ziya, Çiçek ve Neslihan'ı canlandıran oyuncular Nisan ayından bugüne kadar diziyle ilgili hiçbir paylaşımda bulunmadı. Bu oyuncular küskün oyuncular. Ayrıca ismini zikrettiğim bu oyuncuların Sıla Türkoğlu'na verdikleri desteği de biliyoruz. Bu nedenle bütün karakterlerin ölerek diziden ayrılacağını düşünüyorum. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.